Hatay'ın girişi şu an yoğun birazcık. Gelecek olanlar varsa bilgisi olsun. Şu an saat bir otuz yedi. Bu saat civarında şu anda yoğun buralar. Pek çok bina yıkılmış, yıkılmayanlar da yıkılmak üzere ya da bir daha tekrar kullanılabilir durumda değiller. Yollarda çok kalabalıklık var. Yakıt yavaş yavaş dağıtılmaya başlanmış. Ee, yollarda gitmek isteyen hala yolcu bekleyen yerler var. Otobüsler giderken haberdar olabilirlerse onlarla birlikte giderler. Burası da farklı bir yer. Burası da yıkıldı, yıkılacak. Burası şu anda Honda Kavşağı diye geçiyor. Hastaneye giden bir yol. Yukarıdaki binalar tamamen yıkılmış. Sağdan sağdan, sağdan sağdan. Binalar yıkılmış durumda. Bütün enkazlarda çalışma başlanması zor. Çekicilerle gelip arabaları götürüyorlar. Herkes kendi arabasını şehir dışına çıkartmaya çalışıyor.
Efendim abi.
Bacanak şimdi burada e, diyorlar ki.
Şu an biz de bir sağlıkçıya ekip malzeme götürüyoruz.
Abi hemen sorup net sayı almaya çalışacağım. Oradan birini bulmaya çalışacağım.
Onlar da köyleri geziyormuş.
Tamam tamam.
Onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız.
Anladım demek istediğini.
Görüşmek üzere.
Heh. Tamam, baksınlar abi. Şimdi şöyle.